Üçünüz beraber oynadınız.
Aynen, mimarlığı ayrı bir video yapacağım. Kendinizi görüyorsunuz bakın. Askerlik arkadaşım. Meyra'nın vlog çeksene deyişinden sonra kamerayı direkt çıkarıp vlog çekmeye başladım. Tamamen spontane gelişecek şu an. Sesimi duyabiliyor musunuz? Soruyorum ama yanıt alamayacağım. Bakalım Özyeğin'in son haftası finallerden sonra nasıl geçiyor? Şimdi Nero'ya gidiyoruz. Nero'da sırayı yiyeceğiz. O da 326. Son günü. Gerçekten bugün en kaçıydı? İkisi miydi?
Evet. 2 Haziran Pazar.
2 Haziran. Gitmemize 3 gün kaldı. Tanıtım umarım seçiliriz. Tanıtıma gelmeyi unutmayın. YKS'ye girecekler. Bizi göreceksiniz. Aldık kahveleri.
Ne gölge? Şuraya oturalım mı?
Olur. Gölgeye mi? Evet arkadaşlar, ne diyordum? Tanıtıma gelmeyi unutmayın. Bu birinci söyleyeceğim şey. Bir de bu dönemi yorumlamak istiyorum. Bence çok zor bir dönemdi. Gerçekten canımız çıktı her şeyle. Fizik 2'yi verdik. İlk de tekte verdik. Kalkülüs 2'yi de verdik tekte çok şükür. Başka ders almış mıydım? Business falan var. Onları sallayın. Çok şey dersler değil. Ama zordu yani. Onlar da zordu. Bol bol ağladık. Bir daha ağladık. Güldüğümüz zamanlar çok nadir oldu. Bir daha ağladık. O da arkadaşlarım çok iyiydi.
Evet.
Evet.
Çok güzeldi.
Evet. Güzel bir dönem geçirdik.
Yıkılmadık ama ayaktayız.
Gerçekten öyle. Yan yattık diyelim. Bu şekilde. Meyra'nın arkadaşı aradı şimdi. Kutu oyunu oynuyorlarmış. Bizi de çağırdılar. O yüzden gidiyoruz. Çok heyecanlılar bu durum için. Bakalım <laughs> nasıl olacak. Size mühendislik turu yapacaktım ama sanırım yanlışlıkla işletme fakültesi turu yapıyorum. Çay kuru koymuşlar buraya. Rizeli olduğum için onu da çekeyim dedim. Meyra'nın karizmasına bakar mısınız? Çok karizmatik bir insan kendisi. Güneş gözlüğünü de takmış.
Abone. Aa, Sezgi 323 abone mi olmuş?
Ben de iki koyun var. Odunu aldı ya. Odunu aldı. Abi şansa bak ya.
YouTube.
Kazanıyorum. Hayır, niye onu Abi
Hayır.
Yok abi.
üçünüz beraber oynadınız.
Tamam alacaksın.
Kazanırsak helal olsun bize yani.
Tamam benim
Arkadaşlar kazanamadık ama yine de iyi ilerledik.
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo.
Bize karşı oynadılar. Yani ilk baş hep kazanıyorduk. Sonra bize karşı oynadılar. Kaybettik.
Biraz fazla çıktı videoda.
Ya önemli değil. <laughs> Senin için önemli değilse bizim için önemli değil. <laughs> Arkadaşlar şimdi size mühendislik fakültesini tanıtacağım. Mühendislik fakültesi turu yapacağız bu videoda. Tüm fakülte olmaz dedik, bitmez dedik. O yüzden şimdi sadece mühendisliği tanıtacağım. Hadi geçelim. Bu kapılar otomatik dönmüyor maalesef, itmek zorundasınız. Burada Reşat Aytaç Auditoriumu var. Genelde bazı dersler burada oluyor. İşte özü dans falan, dans etkinlikleri, müzikal tiyatrolar falan hep burada oluyor. Bir de hukuk auditoriumu var ama onun sahnesi biraz daha küçük olduğu için burayı tercih ediyorlar. Genel olarak mühendislik binası böyle. Şurada Harvest var. Bizim en sık kullandığımız <laughs> kafe. Aynı zamanda şuradan indiğiniz zaman eksi ikinci kata çıkıyor. Burası dördüncü kat olarak geçiyor. Çok saçma.
Oha.
Şurada çalışma odaları var.
Sezgin'in en sevdiği oda.
Evet, ben orada yatıp kalkıyorum. Bunlar rezervasyon sistemiyle çalışıyor. İstediğiniz saatleri rezerve ediyorsunuz, boş olan saatleri. Burada da dünya bayrakları var. İsterseniz eksi ikinci kata inelim şimdi. Eksi ikinci kat genelde dersliklerin olduğu katlar. Yani daha doğrusu bizim en çok kullandığımız derslikler orada. Genelde final zamanları buradan aşağı inerken aşırı geriliyorum. Çünkü derse gelip gelmeyen herkes burada oluyor. O yüzden çok gerici bir ortam oluyor. Burada çalışma yerleri var. Study zone diye geçiyor. Yani normalde ses yapmak legal olduğu için bu bölgede çalışırken biraz zorlanabilirsiniz. Çalışma odaları daha mantıklı olur bu seçenek. Bir de mühendislik sınıfları genelde burada oluyor. Matematik, fizik falan çoğu derslerimiz burada aslında. Fizik sınıfımız şu oluyor genelde. Şurada bir otomat var. Bir tane örnek olarak isterseniz size fizik derslerimizin olduğu sınıfı göstereyim. Şu an karanlık, ışığını açacağız. Birçok ders oluyor ama benim için fizik sınıfı. Bu şekilde sınıflar genelde. Yani amfi tarzı böyle oluyor. Bazı sınıflar daha küçük tabii. Ama geneli böyle.
Küçük amfi tarzında
En büyük bu, bir de daha küçükleri de var. O yüzden en büyük bu aslında.
sürdürülebilirlik.
Şurada bir tane mavi koltuk var. Ben de burada uyuyorum. <laughs> Fotoğraf gösterebilirim. Ne kadar yıldığımı görebilirsiniz. Burada bir kahve otomatı var. Sadece kendi istediği zaman çalışıyor. Ben her zaman buradan gece 12'de 1'de kahve alıyorum. Gayet güzel oluyor. Mühendislik turumuz bu kadar. Teşekkürler. Okulun üstten görünümü bu şekilde.
Gibi.
Aynen, mimarlığı ayrı bir video yapacağım. 7/24 çalışma alanı hiç kapanmıyor. İstediğiniz zaman gidip çalışabiliyorsunuz.
Çalışıyorlar, göstermiyor.
Ya.
Yani arkadaşlar. Bu şekilde içerisi.
Burada da Meyra benim kameramanlığımı yapıyor şu anda.
Sosyal anksiyeteyi yeniş bu videodadır. Genel herkesin ortasında kampüs turu yapıyoruz. Şu an Mero'yu böyle görüyorsunuz ama asla böyle değil. Burası işletme fakültesi. Özyeğin yazan yer. Arkada mühendislik kalıyor. Burasında aslında Koçluların Ömer dediği yer, öğrenci merkezi. Burada bizim okulun ödülleri var. Bunu soruyorlar tanıtım mülakatında. <laughs> Bu yüzden çalışın. Çalışıp da gelin.
Tanıtım mülakatından sonra çekilmişti. Etraf o kadar güzel kokuyor ki. Keşke kokuyu size gönderebilsem. Herkes okulu terk etmeye başladı ve şu an okul inanılmaz boş gerçekten. Ve ben sıfır makyaj. Zaten normalde de çok makyaj yapmam. Benim makyaj anlayışım rimel ve ruj. Onlarsız Migros'a gidiyorum. Yiyecek hiçbir şeyim kalmadı. Literally. Zeytin var dolapta. Maden suyu var. Salça var. Yani onların alaka seviyesi gerçekten birbirinden hiçbir şey kalmamış. Okulun dışında bu arada Migros. Yürüyerek 5 dakika falan. 10 dakika, 10 dakika değil ya. 5 dakika. 5 dakika falan. Ve hava inanılmaz sıcak. Tam yaz havası. İleride çocuklarıma ben okula gitmek için ne yerlerden geçtim. Dağlardan yürüdüm. Koyunlar önünden geçtim falan diye anlatmak için söyleyeceğim okul yolu. <laughs> Şuraya da Manekin Pub açılıyordu. Yani bilmiyorum, sanırım çok fazla tutmadı. Her gün de pub'a gidilmez yani. Bunların hepsini tek başıma taşıyacağım şimdi ya. İlk defa sırt çantasıyla geldim ve aşırı mantıklı bir olaymış. Keşke daha öncesinde de yapsaydım. Çok saçma şu an sırt çantasıyla gelmemiş olmam daha öncesinde. Havuza gidiyorum. Yazlığımız yoksa bizim de havuzumuz var. 35 derece sıcakta havuzun minimum kaliteyi göstereceğim şimdi size. Şu güzelliğe, şu endama bakar mısınız ya? Kıyafet getirmeyi unutmuşum ve şu an ıslak mayolarla çıktım. Umarım kimse yadırgamaz. Yani çok garip görünüyor çünkü.
Şimdi buralar biraz karıştı. Toplanıyoruz. Söylemiştim 5'inde çıkacağız diye. 2 gün kaldı. Böyle hafif toplanalım dedik. Meyra da zamanda toplanıyor. Şu an kendisi Kadıköy'de gezmeye. <laughs> O yüzden ben odada tekim. Bu fırsatı kullanayım dedim, toplanayım dedim. Arkası savaş alanı şu an. Bu kahve bana yardımcı olacak diye inanıyorum ve toplamaya geçiyoruz sizinle beraber. Eşyalarım bitti bu arada yani. Az eşyam varmış. İnanılmaz çok kıyafetim var. Şimdi size kıyafetleri göstereceğim. Şu kıyafet yığını sadece şurada asılıydı. Askıları kolye koyabilmek için bunların hepsini buraya yığdım. Şimdi bütün kıyafetlerimi tek tek katlayacağım. Valize hazır hale getireceğim. Fizik objection'ından çıktım. Bir de matematik. Arkadaşlar toplama yapamadığımı fark ettim. 4 artı 4 artı 1'i 5 bulmuşum. Okulu bırakıyorum. <laughs> Çok saçma. Yemek yedik şimdi Meyra'yla. Bugün Melike gelecek Finlandiya'dan. O da arkadaşımız. Eski vloglardan görebilirsiniz onu da. Onu karşılayacağız. Bakalım Finlandiya'yı sevmiş mi falan. Arkadaşlar kendinizi görüyorsunuz bakın. Finlandiya'dan Melikeler geldi.
Melike salla.
Keçi toplantısından çıktım. Yemek aldım. Onları yiyeceğim. Akşam da Meyralar voleybol maçı oynayacakmış. Ona gitme ihtimalim var. Kombinimi bugün çok sevdim. Tatlı bence. Durun size kombinimi göstereyim. Elimde de yemekler. Çok sıcak.
Ay. Ama şey çok kötü.
Kafam böyle kalıyormuş bir de.
<laughs> Ama şey çok kötü.
Bunu şimdi buzluğa koyacağım. Saat akşam 10.30. Voleybola çağırdılar. Oraya gideceğim. Asansör geldi. Kombinimin saçmalığına bakın. Neredeler acaba? 10 saattir onları arıyorum. Orada değillermiş. Amerikan futbol sahasının oradalarmış. Şurada bir yerde olmaları lazım. Ah, Meyra'yı gördüm.
Kime atıyorsun mesela?
Pardon. Pardon dedim. Uzattım.
Pardon demek yeterli değil kardeşim. Pişman olacaksın bu hareketine.
Okuldaki son sporuma gidiyorum. Dere yapıyorlar diye buraya da gemi yapmışlar. Minik gemi minyatürleri. Okulda bir dereyi canlandırıyorlarmış da. Canlandırmak derken literally canlandırmak. Gerçekten dere akacakmış okulun içerisinden. Onu yapacaklarmış. Vallahi kolay gelsin. Ne diyeyim. Girer girmez şöyle bir manzarayla karşılaştım. Ödüm patladı. Spordan apar topar çıktım. Annem valizleri getirmiş. Şimdi toparlanacağız bakalım. Annem, ay dur sizi şuraya koyayım. Duş aldım. Annem gelmiş. Alelacele sporu bırakıp geldim falan. Sığamıyorum. Gerçekten sığamıyorum ve hani sürekli bir çantaya valize ihtiyacım var. Çantayı çantanın içine koyuyorum. Poşet poşeti yapıyorum. Her yer her yerde çok garip. Yani toparlanmak hiç hoşuma gitmiyor. Başardım toplanmayı. Meyra bayağı yardımcı oldu sağ olsun gerçekten. Minik ama tatlı ev gibi olan odamızdan ayrılıyoruz. Sene inşallah daha büyük oda çıkar. Çünkü oda gördüğünüz gibi tamamen bu kadar. Elim dolaba çarptı.
Bitti mi dayı? Bitti yeğen.
Nero hala aşırı kalabalık.
Şu an videoda.
Arkadaşlar toplanabildik sonunda. Şimdi annem geldi. Meyra ile beraber Nero'da oturuyoruz. Nero piyasa yapıyoruz beraber.
Son Nero'lar.
Son Nero. Gerçekten son Nero artık. Arkadaşlar şu arkanın doluluğuna bakar mısınız? Şimdi Meyra'yı da aldık gidiyoruz. Ama Meyra'yı çok da göstermeyeyim. Çok çıkmak istemiyor. Onu havalimanına bırakacağız. Annem de burada gidiyor. İşte gidiyor. Özel harekat. Geliyordu ama gidiyor yaptım. Uyarladım.
Eve geldim.
Özledin mi beni?
Evet.
Arkadaşlar arkadaki manzara çok güzel görünüyor. Yeşil yeşil.
Cesur.
Yiyeceğim, çok tatlı. Selam tekrar. Bugün Rana ile buluşmaya gidiyoruz. Aynı zamanda Work and Travel için bazı belgeler imzalamam lazım. O yüzden Taksim'de buluşacağız. Ve bağıra bağıra sohbet edeceğiz. Ki en sevdiğimiz şey.
Yani
Bütün ders buhranlarımızdan sonra ilk defa stres olmadan buluşabildik.
evet. Oğlum cidden uzun zamandır stres olmadan hiç buluşmamıştık.
Some engineer problems.
Yeah, İstiklal'e geldik.
Rana'yı da getirdim. Nereye gitmeliyim?
Neresi mesela? Genelde şuraları öneriyorlar. New York'a çok göndermiyorlar. Daha çok sahil kasabası. Çalışma, güvenlik.
Arkadaşlar koltuğun kolu Rana'nın elinde kaldı. <laughs> Bir sürü imza attım. Umarım dolandırılmayız.
İnşallah ne yaptığını biliyorsundur.
Okudum aslında adamın önemli dediği yeri. Önemli olmayan yerler.
Şimdi aracı olan ajans gibi bir şey oldu.
Aynen. Yani danışmanlık şirketi gibi düşün. Onlar gönderiyor zaten. O. Çok havalı. Tam Avrupa'yı bir yer.
Burada bir şey vardı ya. İtalyan restoranı.
Öyle mi? Hansel Gretel var. Mersem şekerleri burada toplamışlar. Evet. Ay Rana kedin çok tatlıymış. İsmi ne? Dünya ahiret bacım, askerlik arkadaşım.
Benim telefonu tutma şekli çok komik.
Müzesi varmış. Evet arkadaşlar yarın LGS var. YKS var. O yüzden herkese başarılar diliyorum. Bu videoyu muhtemelen YKS'den sonra yayınlayacağım zaten ama dediği yeri kazanır. Çünkü bunun
Yıldız Tekne'ye bekliyoruz.
Özyeğin burslu da olabilir. Benim Özyeğin'i araya sıkıştırma çok travmatik bir durum olduğunu biliyorum. Ama hayatın sonu değil. Güzel geçmezse de üzülmeyin. Bunu size İstiklal'den çekiyorum. Yok, Galata'nın önünden çekiyorum. Benim için söylemesi hoş, hava hoş ama böyle. Bu sokak ünlüymüş.
Yardım etme.
Evet, teşekkürler Rana.
Gerçek arkadaş.
İstanbul Barosu da buradaymış arkadaşlar. Hukuk okuyanlar. Ünlü olmasının nedeni buradan Galata'nın görünmesiymiş. Biz ters yönden yürüdüğümüz için anlayamadım ilk başta. Ama çok güzel görünüyor. İçeride değiştik tarzımızı. Arkadaşlar Saint Benoit buradaymış. Biz bilmiyorduk.
Maalesef biz Güneysu'da mutluyduk değil mi Sezgi? Çok mutluyduk.
Hayır.
Hayır.
Hiç değil. Güneş Fen'e gelmeyin arkadaşlar.
Ben mutlu değil.
Güneş Fen pişmanlıktır. Hatırlıyor musun o videoyu?
Ay evet hatırlıyorum.
Şaka değil. Bakın burada oturabilmek için gördüğünüz şu bankta yarım saattir oturup insanlara kilitleniyoruz. Kalktılar. Koşarak oturduk buraya.
Galata Port'a geldik şimdi. Daha önce gelmiş miydin sen?
Ben gelmedim de İstanbul Modern'e gelmiştim.
Ben ikisine de gitmedim. Şu an girebiliyor muyuz?
Bu arada şey yok ama Perşembe günleri 12 arası girersen ücretsiz oluyor. Benim böyle bilgiler.
Tüh be, dün gelseydim.
Normalde salı günüydü de.
Öyle mi? Galata Port'a girelim. Buraya Perşembe günü gelin arkadaşlar. Subway varmış.
Kiko'ya gidelim dur. Ben Gloss bakacağım.
Rana'nın aşkoluk.
Ama sıfır burslu mu okuyor?
Evet. Kiko'dan çıktığımız çok belli oluyor mu?
Şimdi mesela 10'da tip olarak 10'da 7.
Tamam.
Ama mesela şey okuyor. İşletme okuyor. Kaç oldu?
7 hala ya. Şimdi yaptığı işlere bağlı.
Hala 7 mi?
İşletmede de çok başarılı olanlar var. Girişimci biri mi mesela?
Hayır abi mesela böyle Zapti Resort Üniversitesi'nde işletme okuyor. Tipi 10'da 7. Hani anlaşıyorsunuz ama. Ama salak saçma bir yerde okuyor.
3.
Oha.
10'da 8 tamam mı? Beğendin yani gerçekten.
Tamam.
İdare eder. Aşırı inanılmaz tipin olmasa da.
Tamam.
Ama cinsiyetçi.
Abi 10'da 0. Ben hayatta yapamam.
0.
10'da -1. <laughs> Yok yani yok. Abi cinsiyetçi biriyle benim 10'da 8 ona vermem tip olarak zaten mümkünatı yok hani. Direkt çirkin benim için.
Ama sadece gördün böyle. Beğendin.
He.
Sonra konuşmaya başladın. Bir anda dedi ki kadın dediğin evde oturacak.
Bir tane çakarım suratına.
İşte. <laughs>
Öyle devam.
Evet.
Beltaş'a geldik. Telefonları şarj etmemiz lazım çünkü. Telefonları şarj olurken de bir şeyler alalım dedik. Öyle Rana'yı bekliyorum şu an. O bir şey alacak. Sonra gideceğim ben alacağım sırayla. Çünkü eşyaları bıraktık masada yani öyle kalmasın diye.
Rana, bugün hakkında ne düşünüyorsun?
Bugün bence çok güzeldi. Bayağıdır yani bu kadar vakit geçirmiyorduk. Ve Sezgi özlemişim. Bir de bayağı gezdik. Hani bak Taksim'le Şişhane'den çıktık.
İstiklal'e, aynen Cihangir, Karaköy.
Cihangir'e gittik. İstiklal'de zaten gezdik. Karaköy'e gittik. Karaköy'den Beşiktaş'a yürüdük.
Bayağı güzeldi ama hava da çok güzeldi o yüzden.
Evet, şimdi de Üsküdar vapurundayız.
Gidiyoruz artık, bitti.
Aynen öyle.
Duyulmaz oldu belki yazdığım bu şarkı, kaybolan her şeyle başlamıştı. Vazgeçmedim kabuslar görmekten, yerle birim yerle bir beklediğim gibiyim. Madem sahile vuracaktın, oltalardan niye kaçtın?
Bugün vlogumun son günü olacak. Rana'yı zorla Luna Park'a gitmek için ikna ettim. Normalde yarın gidecektik ama yarın bir toplantım çıktı. Bu yüzden dedim ki lütfen bugün gidelim falan. O da tamam yaptı böyle. Yani öyle yapmıştır. WhatsApp'taki emojilerinden falan konuşmalarından öyle anladım. Şimdi otobüs yakalamaya gidiyorum. Luna Park'a gideceğiz. Uzun zamandır gitmiyordum. Çok heyecanlıyım. Bir çocuk gibi mutluyum. Çünkü garip grup durak isimleri olan yere geldik. M8'e. Bostancı'da inip yürüyeceğiz. Sonra da eğleneceğiz bayağı, değil mi? Rana biraz korkuyor. Dedim ki korkma, ben seni tutarım dedim. Hani bir gördüğümüzü başka hiçbir yerde görmüyoruz İstanbul'da.
Şunu bir içine atıyorum.
Arkadaşlar sanırsam geldik yani Luna Park'a benziyor. Şu tam benlik bu arada, yaşıma uygun. Uçan zil. Arkadaşlar şuna bindik. Yemin ederim ben daha önce etmediğim kadar dua ettim. Ve en son bir yere şey diye bağırıyordum. Ben pilot olamam diye bağırıyordum. G kuvvetine karşı.
Değil mi? Bu kadar ben etki ettiğini düşünmemiştim. Yine de sesim çıkmadı.
Baktım.
Çok kötü.
Bir ara havadayız. Tam literally böyle tepe taklıyız.
Oğlum.
Rana'dan ses kesildi. Ben Rana'ya soruyorum. Rana yaşıyor musun diyorum.
Kaldıramadım. Gerçekten konuşamadım yani. Bağıramadım.
Çekemezdim. İmkansız zaten öyle.
Salıncağa bineceğiz şimdi.
Tamam aynen. Şuna bineceğiz. Daha az adrenalinli.
Bu eğlenceli en azından abi. O korkunç.
Gerçekten G kuvveti artık yanaklarımın böyle aşağı indiğini hissettim.
Oğlum oraya nereden gidiyoruz?
Yaşlandım yani resmen. Sevgilisi gelmiş. Binmek istemiyordu. Bizimle bindi. Ve ikinciye tekrar biniyor şuna. Biz de daha az adrenalinli olan salıncakları tercih ettik. Arda arda binilmez. Ama ben bir daha binerim bu arada. En çok da biz bağırdık zaten oradayken. Kimse bağırmadı. Kimsenin sesini duymadım. Gördünüz mü? Buna bindik biz.
Hadi keyfine bak, inan bana aldanma öbür dünyaya. Hayat.
Adama soruyorum ki daha önce hiç ölen oldu mu? Hayır diyor böyle.
Bu arada Sezgi beni hayatta ikna edemezdi de.
Ay.
Adam dedi ki bir manzaraya bakıp geleceksin dedi.
Adam ikna etti. <laughs>
Hiç öyle olmadı.
Şuna binmiş olmamız çok şaka gibi gerçekten.
Abla ben buna binmedim ben.
<laughs> Gerçekten bir ara gözümü açtım ve her şey tersti.
Ay. Oha kaç kere döndü lan?
Biz 3 kere mi döndük?
Yani ben galiba bir ara bayıldım.
4 kere mi?
Sezgi ben galiba bayılmış olabilirim.
<laughs>
Ben 4 kere döndüğümüzü bilmiyordum.
Ben bir kere döndük diyoruz. Galiba arada yoktu.
Ben iki kere. İki kere gözlerimi açtım, her şey tersti.
Gidelim.
Sonrasını hatırlamıyorum. Abi ben bir dilim kek yedim, sonrasını hatırlamıyorum.
Benim max mekan.
Caddeye geldik.
Sürekli random yerlerde bağırıp duruyor. Ve ben kendimi çok rezil olmuş hissediyorum.
Yok ama sosyal anksiyeteyi yendik. <laughs> Motor çarptı koluma. Size şununla vlog çeksem çok güzel olurdu. Ama çekemiyorum. Tol Grande Venti.
Tol Grande Venti bitti gitti hadi la.
Bana Canan diyorlar zaten.
Nasıl ya? <laughs> İkinci kahvemi içiyorum beleşten. Ama diğerinin yarısına kadar içmiştim. Yulaf sütü kahve istemiştim. Badem sütü vermişler. Ben de dedim ki bunu badem sütü yapmış olma ihtimaliniz var mı dedim. Var dedi. <laughs> Döktü, yenisini verdi. Hey çeneme giriyoruz şimdi. Hey burnuma sonra gireceğiz.
Komik mi bu kız şimdi?
Çok komik. Ben eve yürüyorum. Bizim eve giden otobüs saat 9'da bitiyor. Bir tane daha var ama o da yarım saat sonra falan gelecekmiş. Yani gece otobüs olarak bir tane otobüs var. Ve yarım saatte yani eve yürüyorum zaten. O yüzden çok saçma. Yürüme kararı aldım. Ve vlogu burada bitiriyorum. Yemin ederim Manas Destanı gibi bir vlog oldu. O yüzden izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.